Yalnız anneni takdir ettim Selena. Çok akıllı kadınmış. O Burak denen öğretmen bozmasından damat olamayacağını anlamış.
Yeter artık Hades.
Yüce Onos, izin verin haddini bildireyim.
İzin senin Selena. Ben susturucuyum, susturucuyum ama elimin ayarı yok. Sihir fazla kaçacak, çarpık çırpık bir şey olacak.
Bu mu? <laughs>
Bu arada <laughs> demin televizyonu izledim. Arkeologlar babanın heykelini çıkartmışlar. Dikkat edin, heykelin üstünü örtün de kuşlar heykelin başına pislemesin. <laughs> Benim annem, güzel annem, beni al kollarına.
Madem borazan sesinde şarkı söylemek istiyorsun, o zaman seni borazana çevireyim Hades.
Yüce Onos, Yüce Onos.
Ne var, niçin çalıyor alarmlar?
Yüce Onos, Ütopya'nın sihirli şarj kürelerinden biri çalındı.
Sihirli şarj küresi mi çalındı?
Ne? Şiirli şarj güreşi mi çalınmış? Ay şiirli şey diyeceğim, şarj şiş diyecektim. <laughs> Ya ben daha adını söyleyemiyorum ya. Adamlar nasıl çalmışlar bunu ya? <laughs>
Peki e, kimin çaldığı tespit edilebildi mi?
Hayır Yüce Onos.
Şey olmasın bu Somalili korsanlar falan çalmış olmasınlar bunu?
Şakanın sırasıyla Afrodit.
Aman ne olacak Yüce Onos ya? Telefoncularda satılıyor. Şey, yan sanayisi de var. on lira bir şey yani alırsınız. Hatta bu Ütopya Kavşağı'nda var. Işıklar falan var ya orada satılıyor. <laughs>
<laughs> Gül bakalım Bayan Afrodit. Gezegenimiz istilaya uğrayınca o zaman daha iyi gülersin.
Evet daha iyi gülerim. Bilirim ben yani.
Şarj küreleri düşman gezegenler tarafından görülmemizi engelleyen sistemleri çalıştırırlar. İşte bu yüzdendir ki binlerce yıldır Mars'la Venüs arasında sulh ve sükûn içinde yaşıyoruz.
Yani şarj küresi bulunamazsa...
Ah, çok kötü. Bu Ütopya'nın sonu olabilir.
Ben hemen araştırmaya başlıyorum Yüce Onos.
Evet hemen başlasın. Gülmeyelim yani ciddi olalım.
Yüce Onos, bence Burak'ın yanına gitti, yalan söylüyor.
<laughs> Evet evet bence de. <laughs>